Kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Oh, kendini okşatmayı nasıl seviyor, nasıl seviyor. Elden çok hoşlanmıyor, elimize almayı istemiyor. Ayağım temiz tabi bu arada. Onun sırt üstü pozisyonlar çok güzel. Bu var ya çok fena şımarık. İşlerinden en şımarık da bu zaten. Ne? Ne kuzum? Luma biraz önce yemedin mi sen yavrum? Ah Luma. Ayak istiyor. Allah'ım yarabbim ya. Kuzum benim işim var. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Elimle sevmemi istemiyor. Maya bayılıyor. Aferin Sudem. Kuzum. Çinköz. Ay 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 ay. Ay ay poz mu veriyorsun? Poz mu veriyorsun bana? Poz mu veriyorsun? Bayılıyor. Oy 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 oy. Şımarık şımarık şımarık. Al, al, al. Elimle severken niye izin vermiyorsun? O zaman oynamıyor. Kudu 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 kudu. Doydunuz mu? Ben gidebilir miyim artık? Hadi bay bay. Luma ne oldu sen ayağına kuzum ya? Siz niye gittiniz o hurdanın içerisine takıldınız? Orada ayaklarını kestiler. Temizledik, baktık, kontrol ettik, bir şey bulamadık ama herhalde yırtık oluştu. Ne? Ne? Cep telefonunu mu istiyorsun? Kamerayı mı istiyorsun? Şımarık. Şımarık. Tamam anladık. Meşhur edeceğiz seni. Temizle kendini iyice. Bu daha yeni yeni kendini temizleme, yalamayı öğrendi. Bilmiyordu. Annesi bunu yalamadığı için yeni yeni tüyleri bir araya geliyor. <laughs> Düzgün hale geliyor daha doğrusu. Temizliği görüyor musun? Önce ayağını yalıyor. Sonra onu yüzüne sürüyor.
Patilerin aralarını da yalıyor, temizliyor. Diğer öksüz yetim olan da onlardan gördü. O da kendi temizlemeye başladı. Dikkat ederseniz tüylerine kadar birbirinin içine girmiş. Hepsini yalaması lazım. Annesi de yok. Yala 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 yala. Ben gidebilir miyim artık? Hayır Südeciğim, girme içeri. Hadi görüşmek üzere. Gel gel pis pis. Gel kuzum gel. İçeri girme. Yavruların yanında dur. Karnın doydu. Haksızlık olur ama. Gel buraya. Gel gel Süde. Annesinin adı Süde. Annesi seviyor ama memelerini hiç yaklaştırmıyor. Artık o dönem bitti diyor. Çok da yüz vermiyor ama düşkün onlara. Dışarı alabilir miyim sizi? Aferin. Aferin sana. Annesi sen de gel. Hadi kuzum gel. Hadi gel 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 gel. Gel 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 gel. İçeri girmek yok. Gireceğiz, kilitli kalırsınız orada. Hadi bakayım. Kız yeter ya, gitmem lazım. Gel kız. Nereye? Nereye? Annesinin peşine. Annesi gelir misin artık? Gel pis, pis, pis. Gel kuzum. Sude. Alacağım sizi dışarı mecbur. Kilitli kalırsınız yoksa.